Yıllar yıllar önce bir minik ayı ailesiyle gezerken bir doktor onu bir büyü yapmış. Büyükken mini dönüşmüş ve dünyada bir saldırı bilinmiş, canavarlar gelmiş. Ama o kaçmamış. Şimdi hep beraber minik ayının hayatını izleyelim. Ah be. Bugün de uyandık. Biraz dışarı çıkayım. Ama şu canavarlar yoktur ya. Şu doktoru bulmam lazım. Doktoru bulmam lazım. Doktor. Seni bulursam ecelin gelecek doktor. Benim adım da minik ayıysa seni bulursam kötü yapacağım. Ah, her zamanki gibi egzersiz yapmam lazım. Her an bir canavar önüme çıkabilir. Ah, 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 ah. Yıkıldım mı? Heh, antrenmanlarım daha bitmedi. Parkur antrenmanları yapmam lazım. Bu antrenmanlar... Ah, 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 ah. Bunlar bana ihtiyacıma yarayacak. Bunlar benim ihtiyacıma yarayacak. Şimdi şu an ne diyorsun sen? Sadece buzlu yerlerde insanlar kaldı. Herkes buradan çıkmıyor. Gizli Moray'ın sığınağa gitmem lazım. Gizli Moray'ın sığınağı burada. Hayır, nefesim gidiyor. Ulan hepiniz kaçıp gittiniz be. Ulan doktor. Hepsi senin yüzünden. Doktor, seni bulmam lazım. Ailemin intikamını alacağım. Senin yüzünden bu canavarlar gelecek. Doktor, seni bulmak istiyorum. Ah, işim bitti. Minik ayı burada beni görecek ama benim klonumu görecek sadece. Hemen gidip gözlüğümü giyeceğim. Ah! Gözlük yerine gözümü çizdim. Bunu gözlük olarak anlamaz, başka birisi olarak anlar. Üstümü değiştirecektim ama değiştirmek istemedim. Ama minik ayı orada beni arıyor. Minik ayı beni arıyor. Ona gözükmemem lazım. Beni yakalarsa bitir. Hemen şurada benim Moray'ın gizli geçitini bilmez ama minik ayı beni görecek.
Aha. Orada bir şey mi gördüm ben? Allah Allah, görmemişim. Herhalde yok. Evet. Biraz şöyle bakalım. Bunlar kim ya? Yeni yeni insana geldi. Ha? Doktor değil mi o? Doktor, buldum seni. Ha? Ne diyor ya bu? Ya klonmuş ya. Doktor, buralardasın, biliyorum seni. Doktor, seni bulacağım. Doktor. Neredesin doktor? Oh. Görmedi be. Şükürler olsun. Şimdi. Onun nereye girdiğini görmedim ya. İnşallah onunla gideceğim yer birlikte değildir. Ama benim gideceğim yer belli. Benim gideceğim yer eski arkadaşımın evi. Eski arkadaşımın mağarası. Daha yeni buraya daydı. İnşallah burada değildir. Daha yeni çıktığını gördüm çünkü. Daha yeni çıktığını gördüm. Umarım da çıkmıştır. Bugünlük burada geçirsem güzel olur. Yoksa beni yakalar. Hı. Geldim be. Oh, geldim. Şimdi bir dakika, orada bir şey mi var? Siz kimsiniz? Bunlar kim? Aa, yardım edin. Sen kimsin? Lütfen bana yardım et. Tabii ki de yardım edeceğim sana. Ama seni nasıl taşıyacağım? Ha, başına yetiyor yapmadım. Aa, seni gölgeye getirdim. Hemen sen kim olduğunu ve kimsin, nesin, ne cinsin onu bana anlat. Hemen bekliyorum. Bir dakika. Ayağa kalkayım. Oh. Benim adımı bilmiyorum. Bana kimse adımı koymadı. Benim annemle babam oraya bıraktı ve gittiler. Sonra bir canavar beni geldi. Bayılttı, oraya koydu. Ve daha sonrasını hatırlamıyorum. Sen kimsin? Kim arıyorsun? Beni öldürmeyeceksin değil mi? Benim adım Miraç. Ama genellikle bana herkes Mini Kayı derler. Benim gerçek ismim Miraç. Gerçek ismim Miraç ama herkes, ailem bile bana Mini Kayı derdi. Daha yaşardı. Bir doktor bana geldi, bana büyü yaptı. Ve bu hale geldim. Senin gibi karın kası olmak çok isterdim. Ama böyleyim işte.
Eğitim yapıyorum burada tek başıma. Oh, hemen doktoru bulmam lazım. Bu arada sen güzel bir çocuğa benziyorsun. İsmini biz koyalım bence senin. Senin ismin Hakan olsun mu? Hakan güzel ismin bence. Bana genellikle herkes pro oyuncu diyor. Ama sen bana Hakan diyebilirsin. Memnun oldum. Miniko. Minikayı. Ama sen bir yaşasan olur değil mi? Seni de böyle karın kası yapacağım. Sözüm sözdür. Sen de iyi çocuğa benziyorsun bence. Seni şu yapan doktoru bulalım da seni hemen eski haline çevirsin. Seni karın kası yapsın. Sen Mora'yı tanıyor musun? Mora'yı tanıyorum. Hatta gel seni sığınağına götüreyim. Takip et beni. Gel bakalım. Sen Mora'yı nereden tanıyorsun acaba? Çok merak ettim. Seninle bunu konuşacağız. İlk bir seni sığınağına götüreyim. Doktor! Hayır Minikay'ı beni nasıl buldun? Hayır olamaz. Minikay'ı. Bak bildiğin gibi seni düzelteceğim. Söz. Söz seni düzelteceğim Minikay'ı. Söz. Lütfen bana bir şey yapma. Doktor. Seni buldum. Şimdi bitecek ama ilk önce beni düzelteceksin ve karın kası yapacaksın. Eski halime dönüyorum diyeceksin beni doktor. Duydun mu beni? Tamam mı doktor? Yaptıklarını hala unutmadım. Ne oluyor burada? Bu kim? Minikayı yani Miraç. Bu kim? Herhalde senin dizin doktor. Hemen düzelt Miraç'ı. Hemen. Hemen. Derhal. Düzeltecek ama bu video değil. Çünkü videonun sonu. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öbür videolarımda görüşürsünüz. İkinci bölüm için kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar, ikinci bölüm doktor düzeltecek mi yoksa düzeltmeyecek mi? Acaba ikinci bölüm neler olacak? Hep beraber izleyip ve göreceğiz. Görüşürüz.